Devam edebilirsin Çağlar.
Yani evet, makideki e, bitki türlerini kullanarak çok rahatlıkla çalı türlerini kullanarak hani bir e, parkları bu şekilde donatabiliriz. Hem sulama hem gübrelemeden hem de iklim değişikliğine karşı Elif'in konusu. E, bir adaptasyon sağlamakta aslında bir adımdır bu. Diğer taraftan da şimdi mesela bahar aylarında şehirdeki boş arazilere baktığınızda papatyalar açar. Ondan sonra gelincikler gelir. Ardından büyük sarı papatyalar açar. Bir böyle Meksika dalgasıyla ilkbaharı görüyorsun. Ama kent peyzajında bunu göremezsiniz. Kent peyzajına yaprak dökmeyen ağacı dahi istemezler, kirlilik yapmasın diye. Dolayısıyla kentte siz sonbaharın geldiğini anlamazsınız. Hani bu açıdan kendi doğal peyzajımızı kullanmak, kendi doğal çiçeklerimizi kullanmak gerçekten çok önemli. Hatta e, bölgedeki kelebek çeşitine göre onların sevdiği çiçekleri de koyabiliyoruz. Bir tane deneme yapıyoruz biz. E, geçen sene başladık. Çok iyi bir kelebek hocamız var. Avrupa Birliği Kelebek Komisyonu'na üye. Onunla birlikte deneme yaptık. Eğer o olursa belediyelere örnek olarak göstermek istiyorum orayı. Bölgenin kelebeklerini belirledik. Sonra onların ürediği ve sevdiği alanları e, kelebek, kelebek çekecek bir bahçe oluşturmayı düşünüyoruz şey olarak.
Çağlar, bir soru gelmiş Elçin'den. Su istemeyen ya da az su isteyen süs bitkileri hakkında bilgi alabilir miyim demiş. Bu konuda yardımcı olabileceğin, bilgi verebileceğin konular var mı?
Evet ya şey, süs bitkileri benim konum değil. Hani ben peyzajcı değilim. Ben birazcık da hani Türkiye doğasına daha çok hevesliyim. Ee, eğer Antalya'da yaşıyorsanız Antalya'nın doğasından bitkiler kullanılabilir. Zaten çoğu az su istiyor, çok az dayanıyor. Bir de salon bitkisi mi tam olarak ne tür bitki? Yani evinizin bahçesi, oturduğunuz sitenin bahçesi olabilir. Oralara bölgenin doğasından seçilebilir. Yani bunu peyzajcı ektiğinizde o bile yönlendirebiliyor. Ama ne tür bir bitki olduğu önemli. Yani hemen hemen makideki birçok bitki kuraklığa dayanıklı aslında.
Ben bir soru soracağım Çağlar sana. Ee, aslında iki soru bunun içinde. Bir, Kırklareli'nde Longoz ormanları vardı yanlış bilmiyorsam. Oraya gittin mi?
Yok, gitmedim. Çok merak ediyorum orayı.
Ben de orayı çok merak ediyorum. İkincisi, bugüne kadar gördüğün yerler içinde seni en etkileyen ya da böyle en unutamadığın, biraz önce şeyi anlattın gerçi, turnaları anlattın ama hani bunun gibi seni etkileyen, aklından çıkmayan bir yer ya da bir şey var mı bize? Onu paylaşabilir misin?
Ya şöyle, e, Şavşat Karagöl beni çok etkilemişti zamanında. Yani birçok yer etkiledi ama hepsinin etkinliğini bozuyorlar ne yazık ki. Van Gölü havzası çok güzel. Van Gölü'nün etrafı çok güzel. Van hep en sevdiğim yerlerden birisi. Artvin Maçahel yine aynı şekilde. Artvin Şavşat Karagöl aynı şekilde. Biraz da Akdeniz'in zıttı habitatlar insanın tabii daha çok ilgisini çekiyor. Burada olmayan, e, olmayanı görmek istersiniz ya. Bir de Bozkır'ı çok seviyorum ben. Yani çocukluğum bir kısmı da Bozkır'da geçti. Yani nasıl bir Bozkır'da mutlak bir sessizlik var. O dinginlik bence çok güzel bir şey. Ee, hani ormana gidersiniz, hiç insan sesi, araba sesi olmaz ama bir uğultu olur. Acayip bir kuş sesi olur. Ama Bozkır'da hiçbir ses yok. Yani sesin olmadığı bir şey düşünün.
Bana koyasan gerek yok.
Ses yok.
Yok yok.
Uzaktan bir köpek avlar, susar, yine sessizlik. Bu enteresan bir şey. Eğer denk gelirseniz bunu deneyimlemenizi isterim.
Arkadaşlar başka sorusu olan varsa chat kısmına yazabilir.
Ben ben bir şey sorabilir miyim acaba?
Heh, tamam. Tabii ki.
Ee, Çağlar, çok teşekkür ediyoruz sunumun için. Yani bizi gerçekten bir hem bir dünya turuna çıkardın, sonra döndün bir Türkiye turuna çıkardın. Ee, ve bize farklı bir bakış açısı kazandırdın. Şimdi ben e, siyasi bir tartışmaya girmek istemiyorum hiçbir şekilde ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi iktidardaki parti e, milliyetçi muhafazakar olduğunu iddia eden bir parti. Ona destek veren M H P de direkt milliyetçi olduğunu iddia eden bir parti. E, ama milliyetçilik denilen şey böyle bir slogan atmakla olmuyor bana göre. Gerçek milliyetçilik bir ülkenin e, dağını, taşını, toprağını, havasını ve suyunu korumaktan geçiyor. Yani bu anlamda bana göre mesela sen tam gerçek anlamda bir milliyetçisin yani. E, bu ülkenin doğasına sahip çıkan bir insansın. E, ben şunu merak ediyorum. Yani e, Türk insanında bu doğa bilincini, doğa sevgisini uyandırmak için ne yapmak gerekiyor? Mesela e, ilkokullarda doğa sevgisi diye bir ders var mı? Benim bildiğim sadece hayat bilgisi dersinin içinde küçük bir bölüm olarak geçiyor herhalde doğa. Yani bu insanın doğa, doğa bilincini, doğayı koruma e, kültürünü biz nasıl aşılayacağız Türk insanına?
Evet, son konular. Ya şöyle aslında, şimdi ben yazları da otellerde çocuklarla çok etkinlik yapıyorum, yetişkinlerle de birçok otelde. Orada tabii yabancı insanlarla karşılaşıyorum çok fazla. Ee, sen de bilirsin belki, yani Rusya'da falan çocuklara sağlam bir doğa eğitimi veriyorlarmış. Çünkü e, nereden öğrendin diye soruyorum, bir şey anlatıyorum mesela. Biliyor, bizim buradaki bitkileri iyi biliyorlar. Yani ağaçları tanıyor, kuşları tanıyor. Anlattığım birçok konuyu hakimler. E, çok sağlam bir doğa bilgisi eğitim veriliyor. Eskiden bizim zamanımızdaki hayat bilgisi dersinde daha fazla doğa bilgisi vardı. Ağaç dikmekten birçok konuya kadar hatırlıyorum ben yaptığımızı. Ki uygulamalı da yapmıştık benim okulum ilkokulda. Ee, ya şöyle oldu, iki yüz sene öncesinde e, Milli Eğitim Bakanlığı davet etti. Gittim, dogadabuan olarak ders olarak koyalım dediler. Ben de aynı senin dediğin bakış açısından dedim ki bu gerçek vatanseverlik budur. Çocuklara eğer topraklarını tanısın, sahip çıksın istiyorsanız. Bu aynı bu sunumun hepsini yaptım. Önce iki kişilerdi, sonra bayağı bir kişi çağırdılar, sonra tekrar yaptırdılar falan. Sonra ders olarak koy dediler. Ama işte şey olmuyor yani, ders olarak koyduğunca benim tek başına hazırlayabileceğimi düşündüler. Halbuki öyle ders koyulur mu ya? Benim hazırladığım bilgiyle bunun bir bilim kurulu olması lazım, hocalar olması lazım, onları organize etmemiz lazım, pedagoglar lazım falan. Ben bir proje çıkarttım tabii haliyle.
Dolayısıyla bir bütçe çıktı. Yani görseller kullanacaksınız, çekimler yapılacak falan. Öyle havada kaldı yani. Öyle, dediğim gibi vatanseverlikten yakalayıp çocuklara da güzel bir şekilde yaşadıkları coğrafyayı anlatılacakları bir ders. Mesela e, iki sene boyunca farklı kolejlerde ders olarak koyup denedim de bunu. Okul öncesinden ortaokul sonuna kadar her hafta düzenli olarak gittim hem de. Ve her hafta Antalya'nın yani kendi okulun bahçesinden başlayıp farklı doğal alanlara giden gezilerle, işte sınıftaki yaptığım etkinliklerle falan çocuklar sene sonuna geldiğinde birer doğa gözlemcisi yani. Hatta geçen sene Covid'e girdiğimizde şey oldu, balkon gözlemleri üzerinden videolar çekip paylaştılar, anlattılar, sakalar ötüyor, duyuyor musunuz falan diye. Benim YouTube kanalımda var onlar. Ee, yani oluyor aslında, çok da karmaşık değil. Fakat şey, e, nasıl yapılır, ne yapılır bilmiyorum. E, Elif'te de birçok girişimimiz oluyor ara ara. İnşallah bir gün nihayete erdireceğiz. <laughs> Bu anlamda merkezler oluşturalım. Doğa eğitimi diye.
Yani şuna e, ben bir ekleme yapmak istiyorum. Sen şimdi e, bir dünya ile Türkiye'yi de kıyasladın. İşte Türkiye'deki endemik tür açısından ne kadar zengin olduğunu, işte doğal orta, doğal ormanlar açısından ne kadar zengin olduğunu falan da anlattın. Yani Türkiye'nin dünyadaki konumu ve e, bunun bize sağladığı avantajlar. Ben hatta biraz da şöyle bakıyorum olaya. Şimdi e, dünyada sermayeyi biriktiren iki tane grup var. Birincisi işte batılı ülkeler. Niye? Onların geçmişten gelen emperyal e, networkleri var, işte uluslararası şirketleri var, etki altına aldığı ülkeler var filan. Buradan bir sermaye biriktiriyor. Bir de nedir? Arap ülkeleri. Onların da nesi var? Petrolü var. Şimdi bizim ne Batı ülkeleri gibi çok uluslu şirketlerimiz var. Öyle global markalarımız var. İşte ne bileyim e, Google gibi, iPhone gibi vesaire. Ne de Arap ülkeleri gibi petrolümüz var. Ama bence bizim doğamız, tarihimiz ve kültürümüz bizim e, şeyimiz, petrolümüz yani. Biz olaya bence biraz bu şekilde de bakmamız gerekmiyor mu sence?
Tabii tabii ya, Anadolu'nun kendisi olduğu gibi inanılmaz çeşitlilik. Yani şimdi arkeoloji bir kenara koy, doğayı bir kenara koy. Yani bunun şeyi var, halk bilimi, halk kültürü, çeşitlilik mimarisi var. Bin tane dalı var ve her biri ayrı bir zenginlik.
Evet.
Geçenlerde Antalyalı bir yazar şey yazdı. Halk mimarisi sözlüğü yazdı. Böyle kalın bir sözlük çıkarttı. Yani sadece mimari terimler üzerine halk mimarisinde. O bile ayrı bir zenginlik. Yani o kadar bütünsel ki iyi planlanıp iyi yönetilse acayip bir şey çıkar gerçekten. Hani iyi bir plan, iyi bir şey çıkar yani.
Yani biz
Antalya bile tek başına acayip.
Evet, onu demek istiyorum. Son bitireyim, çok uzattım, kusura bakmayın. Mesela biz Antalya turizmini nasıl pazarlıyoruz? Deniz, güneş, kum. Ama senin anlattığın sadece Antalya, yani Türkiye'yi de boş ver. Sadece Antalya'daki endemik zenginlik bile inanılmaz bir zenginlik, öyle değil mi?
Tabii, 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 kesinlikle. Orada şöyle bir handikap var. Ee, bir yandan da şey, sorular, sorular da geliyor.
Evet, soruları ben soracağım.
Şey,
Sen bitir. Ondan sonra ben toplu olarak soruları soracağım sana.
endemik bitkilerle ilgili şöyle bir detay var. Ee, şey, e, nasıl diyeyim? Çok hassaslar. Ee, bununla ilgili oteller ve okullardan da bana çok soru geliyor bir proje yapalım diye. Ben de girip gördüğüm için yerinde, e, hocalarıyla da çalıştığım için bir, bir kişi de şey, e, Cemal'in, Cemal ablan oluyor galiba değil mi? Diye hatırlıyorum. Yandan Hoca. Ee,
Evet evet ablam. Pür, pür dikkat dinliyorum.
onunla da mesela çok görüştük. Onlarla çok, çünkü onlardan çok şey öğrendim ben. Ee, insanları oraya göndermemek gerektiğini düşündüm. Yani çünkü arazide çekim yaparken kıpırdamıyorum çünkü görmüyorum. Yani zaten on beş tane var. Aa neredeymiş diye bakarken böyle ezip geçersin, o tükenir. Dolayısıyla öğretmenler de öğrencilerle gidip arazi yapıp endemik bitki aramak istiyor. Ama böyle bir şeye hiç yönlenmemek lazım. Ki birçok yabancıdan da aslında saklamak da gerekiyor. Çünkü inanılmaz bitki hırsızlığı var. Bu endemik konusu biraz o yönden hassas. Ama marka değeri olarak kullanılır, kullanılır. Yani insanları illa oraya götürmeye gerek yok. Ama bizim zenginliğimiz var. Biz bunu marka değeri olarak e, kullanmamız lazım. O açıdan çok kıymetli diye düşünüyorum şeyi. E, ama çok hassas da bir konu. O yüzden de o kısmı mesela hani araziye gidelim, yerini biliyorum diye dillendirmek ya da insanlara yönlenmek hiçbir zaman herhalde şey yapmadığım bir şey. Ama ilgilerini çekmesi için göstermek lazım. O yüzden sunumlara fotoğraflar koyuyorum. Çocuklara anlatırken, yetişkinlere anlatırken. Çünkü iki yüz elli rakam demek ya da Türkiye'de üç bin demek bir rakam insanın kafasına. Ama fotoğrafını koyunca o başka bir canlı oluyor. Başka bir şey yani. Gerçekten o canlının tükenmesi bana göre bir kıyamet. Tek başına onun bir kıyameti, küçük kıyamet aslında.
Şimdi sorulardan bir devam edeyim ben sana Çağlar. Öncelikle kitabını imzalı olarak satın alabiliyor muyuz diye sormuşlar. Ben onu şöyle genişleteyim. Ee, yani senin kitabın dışında yaptığın çalışmalar varsa işte televizyon programları vesaire sürekli çıktığın böyle devamlı olan onlardan biraz bahsedebilirsin takip etmek isteyen arkadaşlar için. İkinci olarak da sorduğu dernek üyelerinin çocuklar için bir dizi doğa gözlem eğitim düzenlenebilir diye Elçin aslında bizden bir talepte bulunmuş. Şu an pandemi nedeniyle biz hiçbir şey yapamıyoruz. En fazla işte böyle Zoom üzerinden bir şey, o da sağ olsun senin fikrinle ortaya çıktı. Bunun devamını getireceğiz. Ee, yani onu zaten biz bir şeyler yapmak istiyorduk ama işte araya bir pandemi girince çok kilitlendik. Ondan sonraki süreçte inşallah hep beraber göreceğiz neler yapabileceğimizi. En son olarak da Ceren şey demiş, Endemik Bitkiler Müzesi gelir mi senden diye bir soru sormuş. İki tane sorun var şu an. Bir, kitabını nereden alabilirler? Ya da diğer e, basılı kaynaklar, işte görsel kaynaklar neler, nerelerdesin? İkincisi de Endemik Bitkiler Müzesi ile ilgili Bir fikrin var mı? Ceren sormuş.
Evet, e, kitap açıkçası şöyle, e, internetten e, alınabilir kitap. E, ben de denk geldiğimde imzalarım. Mutlaka Covid bitecek ve buluşacağız. O zaman imzalarım. E, iyi de olur, çok da sevinirim. E, diğer taraftan e, çocuklarla ilgili şu geçen haftalarda bir doğa şeyi başlattık. Yani çocuklara e, Covid döneminde doğa eğitimi nasıl verilir? Ben de online olarak e, uzaktan bir eğitim programı başlattık ve deniyoruz. Bir altı ders falan sürüyor. Çocuklara ödevler veriyorum. Yaş grubu da çok küçük. Yani yedi yaşında, altı yaşında bir çocuklar var. E, yedi on yaş arası falan ağırlıkta diye başlattık ama o küçük yaş grubunda çocuklara
Çağlar, ar- araya girip bir şey soracağım. Çocuklar derken öğretmenlik yaptığın okul mu yoksa herhangi bir dernek mi?
yok.
Ben
Ha, ben bağımsız çalışıyorum. Bir dernek değil. Kendim şey, e, etkinlik kuruyoruz. Burada Baküs diye, Bahçeli Kültür Sanat diye bir merkezimiz var. Orada doğa etkinlikleri yapıyorum. Mesela yetişkinler için kuş gözlem okulu açıyoruz orada.
bu senin Instagram sayfandan mı göreceğiz etkinliklerin tarihlerini ve
Çocuklar için. Evet. Evet evet. Doğada bu an benim Instagram sayfam. Ee, ya da Hüseyin Çağlar İnce diye yazınca çıkıyor. Orada sıklıkla paylaşıyorum. Yetişkinler için kuş gözlem okulu açıyoruz.
Bir de hazır
Nasıl?
hazır e, lafı almışken bölüyorum lafını, kusura bakma ama e, çocuklarla ilgili hassas, ben de o konuda çok hassasım çünkü e, fark edebiliyorum başka dışarıdan baktığımda aslında Türkiye'nin ne kadar zengin fakat anne babaların ne kadar tembel olduğunu, arkadaşlar hepimizden bahsediyorum. Çocuklarla aslında birazcık emek versek yapılacak çok şey var. Babam Todos, biliyorsundur Antalya'da yaşayan biri olarak Todos Yönetim Kurulu Başkanı. Çocuklarla çok fazla etkinlik yapıyorlar ve e, yani her seferinde eve şaşırarak dönüyor. Diyor ki o çocukların ne kadar güçlü ve ne kadar bilgiye aç olduklarını tahmin edemezsiniz diyor. Özellikle doğayla ve doğa sporlarıyla ilgili inanılmaz ilgililer. Ama maalesef biz mesela bazen Bora'yı görüyorum. Bora katılıyor birçok etkinliğe bu tarz. E, yapmak lazım. Hani çocukları alıp hakikaten böyle on iki on beş kilometre demeden Toroslara bir çıkmak lazım. Bir bakmak lazım ne var ne yok. Ama birazcık tembel mi kalıyor büyükler bilmiyorum. Çocuklar çok hazır çünkü.
Yani şöyle, benim de kızım var mesela, e, çocuklarla doğaya çıktığımızda, yani sınıfı götürdüğü çocuklar dışarıdan daha farklı gözüküyor. Nasıl diyeyim? Ya o kadar çok aslında hapis tutuyoruz ki doğaya çıkınca çocuklar ne yapacağını şaşırıyorlar. O kadar açlar. Yani annesinden ayrılan bir çocuğu düşünün. Yıllar sonrasında bir anda annesini görüyor, ne yapacağını bilemiyor. Öyle bir şaşkınlık var. Doğaya, doğa görmüş çocukta da aslında aynen onu hissediyorum. Ve o kadar küçük yaş grubuyla acayip sonuçlar alıyoruz ki Covid öncesi mesela beş yaş grubuyla, hani bir yandan da sorduğu için söylüyorum. Kreşteki çocuklara ben kuş seslerini öğretiyorum. Kuşları gösteriyorum. En yaygın göreceğimiz türleri. Sonra gidip onları arıyoruz. Ama ararken o yaramaz çocuklar, hareketli çocuklar Arazide o kadar yavaşlar ki böyle tıpkı bir doğa kaşifi gibi yavaş yavaş hareket ediyorlar. Hatta hiç unutmuyorum, bir kreşte yaptık, on iki tane çocuk, ertesi hafta çıktık. Öğretmenlere tabii ders boyunca tekrar etmiş bunu. Arabadan indiler, ağır ağır yürüdüler, akkuyruk sallayan, kumru öttü, karga geçti, martı, şu falan. Onlar yapıyor ama annesi babası bunu bu kadar kapasitede değil yani şey olarak bilmiyordur o türleri. Çocukların öğrenme şeyi çok yüksek. Yani üç dört yaşına kadar kuş gözleminde biz inebiliyoruz doğa gözleminde. Ve e, doğa ile, doğaya çıkacağız. Eğer sakin olursan bunları bunları yapabiliriz dediğin anda çocuk anlıyor ve sakin oluyor o çocuk doğada. Mesela kelebek fotoğrafçılığı eğitim veriyorum ben. Cep telefonu kullanıyoruz. Nasıl kullanacağını gösteriyorum. Nasıl hareket edeceğini gösteriyorum. Yavaş yavaş sabırla takip ediyor ve acayip fotoğraflar çekiyorlar. Bunun gibi pek çok yöntem var. Uzaktan eğitimde de ben balkondan ve parkta duyabilecekleri kuş seslerinin eğitimlerini veriyorum. Türleri gösteriyorum, anlatıyorum. Sonra o hafta onu görüp e, ertesi hafta gözlem paylaşıyorlar ve ben çocuklarla, yani normalde bir çocuğun dikkati otuz dakika falan bir buçuk saat sohbet ediyorum burada. Gözlemlerini anlatıyorlar. Hikaye yazıyorlar. Hikaye yazmak çok kıymetli. Çünkü temel sorun burada çıkıyor aslında. Yani şöyle, yaşadığımız coğrafyadan ilham almadığımız için üretemiyoruz, tanımadığımız için. Ne üretemiyoruz? Kültür üretemiyoruz. Hiçbir şey üretemiyoruz aslında. Kültür üretimimiz durdu. Yani bir çocuğun bir nesli tehlike altındaki canlıyı ben ona turnayı anlatayım. Turnadan sonra bana geri dönüş olarak hazırladığı resim ya da yazdığı hikaye inanılmaz. Yine YouTube'da o videolardan koydum ben. Hani önce dersi anlattım. Sonrasında çocuğun hazırladığı şeyler. Ya da balkonda yapılabilecek kuş yemlikleri, kuş yuvası tasarımları. Bunları gösteriyorum. Ailesiyle beraber bunları yapıyorlar. Hayvanları balkonlara çekebilmeleri için gibi. Ya da bugünlerde mesela arı kuşu geçiyor. Ben onun ödevini verdim bu aralar. Ee, şimdi Antalya'dan geçiyor, her yerden geçiyorlar. Akşamüstü sabah saatlerinde. Kuşun sesini gönderdim, fotoğrafını gönderdim. Eşkalini verdim, hadi bulun. Yani bu da çok keyifli oluyor çocuklarla. Hani şimdi de dikkat edin, arı kuşları pır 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 akşamüstleri altıdan sonra sabahlı sabahta dokuz civarı falan pır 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 diye bir grup geçiyor apartmanların arasında. Şimdi böyle bir şeye şahit olmak, onu görmek, gerçekten bulabiliyor olması çocuğun gerçekten çok enteresan. İnanmıyorlar çünkü dijital, hepsinde tabletler var. Çocuk için o elektronik bir şey. Şimdi çocuk tablette gördüğün gerçektekini görünce tableti atıyor zaten bu sefer. Çünkü çok gerçeğin kendisi çok farklı bir durum. Bu şekilde ben, evet.
Çağlar, şey, şeyi söyleyeyim, bir endemik bitkiler müzesi sorusu kaldı. Bir de en son Elçin tekrar şeyi sormuş. Ee, hani yaş grubu olarak beş yaş katılabilir mi demiş ama sen bu eğitimleri kaç yaş gruplarına veriyorsun? Onu da bir söylersen. Bir de son beş, son altı dakikamız.
Yani beş yaşa genelde anneleriyle katılanlar oldu. Ee, şey olarak.
Son altı dakikamız. Ha?
Yani herhalde şey de yapabiliriz ya. Yani bu Covid geçer, Eylül Ekim'den sonra böyle küçük e, bizim kendi grubumuzla gidip yapabiliriz böyle bir şeyi. E, biraz birkaç hafta şey yapalım. E, bir sonraki konuk olur. Ondan sonra e, çocuklara bir tane şey yapayım ben. Burada online e, yani bir doğa gözlemine giriş, etraflarındaki parklardaki en yaygın türleri anlatayım. Sonra aileleriyle beraber onlar gözleme çıkarlar. Onları bulmaya çalışırlar. Ödevler veririz. Güzel olur diye düşünüyorum. Endemik Bitkiler Müzesi tabii müze bitki yani botanik bahçesi oluyor aslında. Akdeniz Üniversitesi'nde böyle bir yer var. Ee, yine yanlış hatırlamıyorsam e, Candan Hoca, e, Cemal'in ablası, oranın müdürü. E, onlar orada bu çalışmaları yapıyorlar ama endemik bitki de bir yere yerleştirip üretmek de mesele. Yani çünkü endemik bitkinin endemik olmasının sebebi şu, oradaki özellikler dünyanın başka hiçbir yerinde olmadığı için e, o orada olur. Mesela kemer orkidesini alıp dikmek mesele, üretmek mesele ya da bir e, talep için işte bir orkideyi üretmek mesele. Çünkü onun aradığı mantar, onun aradığı arı, onun aradığı toprak dokusu, onun aradığı nem, hava sadece orada var. E, o yüzden şey, tabii kurusu can fanusu olursa şimdi onu toplamak da e, tükettim.
Cemal Hocam bir şey ekleyecek bence bu konuda.
Evet.
Ee, ya evet ablam bu konuda mü- müzdarip biraz. Ee, yani Akdeniz Üniversitesi'nin çok geniş bir arazisi var biliyorsunuz. Bu arazi, arazilerin çoğuna e, aslında böyle bir e, botanik bahçesi yapmak için çok başvuruda bulundu. Çok projesi var. E, ama maalesef e, tam hani yüzüp yüzüp kulağına gelmişken de e, başka şeyler oldu, başka inşaatlar yapıldı vesaire. Yani çok olumlu bir gelişme olmadı botanik bahçesiyle ilgili. Çok küçük bir yerleri var şu anda ama çok yetersiz kalıyor. E, yani umarım bundan sonra biraz daha anlayışları, görüşleri değişir. E, benim de mensubu bulunduğum fakülte yönetiminin.
Evet, ya Antalya aslında çok enteresan, en olması gereken yer ya. Yani gerçekten çok tuhaf.
Ee, Ben şöyle diyorum, her yerde bir e, a, ta, talebin olmadığı yere arz edilmezmiş.
Botanik bahçesi anlamında.
Dolayısıyla bunu demek ki toplu halde talep ediyor olmalıyız. Ee, üniversitenin de kapalı kapılar arkasındaki bir üniversite değil, halk temelli bilime katkı sağlayan bir üniversite olması için demek ki e, bir toplumdan baskı gelecek ki karar mekanizması da ona göre işleyecek, değil mi hocam?
Ben Cemal'e sordum diye düşündüm.
Ben de sana sorduğunu düşünüyorum <laughs> hocam. Çünkü bu konuda hocalık, <laughs> bu konuda hocalık bana düşmüyor abi.
O zaman ben cevap vereyim.
Yani senin donanımın, yani bu konuda ne kadar ekspert olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Ee, o, o, o ortaya attım diyelim.
Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Ee, inanın yani fakültede şu anda sadece hastane anlamında değil, tüm çevre ve idare anlamında ne olduğunu anlamadığımız veya niye yapıldığını anlamadığımız çok iş var. Ee, evet, yani halktan, çevreden öğrenciler yok zaten. Bir buçuk senedir öğrenci yok. Yani böyle bir talebin gelmesi çok faydalı olacaktır. Ee, ama ben bunu e, ablamla tabii abla kardeş muhabbetinde paylaşıyor da olsam biraz daha neler yapılabilir e, konuşabilirim sadece. E, belki hani bizim öğretim üyesi olmamızın bir yardımı olabilir mi? E, veya Hüseyin hocamın bir buna desteği olabilir mi? Bizlerin dernek olarak veya ne bileyim e, toplayabildiğimiz e, halk desteği anlamında ne olursa e, bir şey yapabilir miyiz sorarım. E, sanırım hoşuna gidecektir yani Candan hocamın.
Ya elimizden ne geliyorsa tabii gerçekten olması lazım yani.
Ee, bir ufak bir şey katkıda bulunmak isterim.
Bence de.
Ee, bu toplantının şöyle de bir faydası oldu. Ee, bu katılımcılar sayesinde Cemal'in ablasının e, Akdeniz Üniversitesi'nde böyle bir e, birimin müdürü olduğunu öğrendik. Aynı şekilde Zehra'nın babasının Todox kulübünün başkanı olduğunu öğrendik. Bu, bunları öğrenmiş olmak bile bizim için e, çok önemli bir bilgiydi. E, artık e, bunu bir şekilde e, bu network'ü geliştirerek bir şekilde kullanırız diye düşünüyorum. Yani bir faydaya dönüştürürüz diye düşünüyorum. İyi oldu yani. Bu toplantı o açıdan da iyi oldu bence.
Ben son son sözü Çağlar'a
Bora, sen bunları kaydediyorsun.
Kesinlikle.
bırakmadan önce arkadaşlar son bir buçuk dakikamız. Öncelikle katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Çağlar, sana ayrıca teşekkür ediyorum. Hem ön ayak olduğun için hem de bu güzel sunum için.
Ben de gerçekten ben de çok teşekkür ediyorum. Ya inanılmaz güzeldi sunum yani. Ben e, bu kadar e, beklemiyordum yani.
Evet.
Çok beni aldı, başka yerlere götürdü desem yeri abartmamış olurum. E, valla ağzına sağlık, e, emeğine sağlık. Yani müthiş bir birikim. E, hakikaten helal olsun. E, Cenk, ben e, hani sen sağ ol bana bir şey söylemiştin, ben vazgeçtim abi.
Tamam.
Hani onu da sana şimdi söyleyeyim.
<laughs> Aşk olsun. Sen de kendi alanında anlatacaksın. Hiç önemli değil o. Cemal'e de söyledim.
Abi biz ne anlatalım? Benimki üç dakika sürüyor.
Çağlar da sen de katıl diye. <laughs> Olsun, biz burada toparlarız onu, sorun değil. Son bir dakikaya girerken arkadaşlar haftaya Güneş'i konuk edeceğiz. Ee, konuyu muhtemelen emlak üzerine olacak. Onunla biraz soru cevap şeklinde daha değişik bir tarz deneyeceğiz. Cemal özellikle dinlesen belki seninle öyle bir şey yaparız. Çağlar, son sözü sana bırakıyorum. Son bir dakika sen son kapanış yap. Ondan sonra arkadaşlar iyi akşamlar hepinize.
Tamam.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Yani gerçekten hani hem de bir bahane olsun buluşalım istedim, hem de şey devamlı olunca böyle sonunda da sohbet, muhabbet uzayabilir. Yeni oturumlar açılır belki ileriki zamanlarda güzel olur diye düşünüyorum. Çok teşekkürler. Bir de yüz ifadesi çok görünmediği için biraz hızlı yaptım sunumu. Aslında daha anlatacak çok şey var tabii ama çok da fazla şey yapmamak da <laughs> gerekiyor bazen. Ee, çok sevindim yani beğendiğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım daha çok etkinlik yapacağız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Zehra, burada babanın ismi neydi? Belki tanıyoruzdur.
Fahri Altun
Fahri Altun. Duydum ama tanışmadık.
çok aktiftir, çok da e, şey severek yapıyor. O yüzden tanışmanızı isterim. İlla ki birbirinizle bir, e, bir yer ortak noktalar bulacaksınız. Bir lafı var. En son laf bana kalacak ama doğayla savaş içindeyiz.